Dün yemek yerken ekmeği ağzıma koydum, çiğnerken içinden vida çıktı yani. Ben bir ağzıma baktım, dişlerim neredeyse dişimi kıracaktım. Yani dişimi vurdum ona. Öyle farkına vardım yani. Bakkaldan aldım. Karapınar köyünde bakkaldan. Bakkalda Erfelek'ten alıyormuş. Tabii bugün sabahtan bakkala da görüştüm. Dedim onlar da şaşırdı kaldılar yani böyle nasıl oldu diye. Onu bilmiyorum. Yani uyarıp uyarmadıklarını onu bilmiyorum. Ben onlara bunu söyledim. Söyledikten sonra tekrar bu Sinop'a geldim ben. Belediyeye söylemek istediğim bütün belediyeler, mesela şimdi Sinop vilayetinde bilmiyorum hepsi denetliyor mu denetlemiyor mu ama Erfelek'in mutlaka bu fırınların denetlenmesini istiyorum yani ben.